Zekat kimlere verilir ve kimlere verilmez? Allahü Teala Tevbe suresi 60. ayeti kerimede zekat verilebilecek olan yerleri şöyle zikretmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemas sadakatu lil fukarai vel mesakini vel amilina aleyha vel muellefeti kulubuhum ve fir rikab vel gharimine fi sebilillah ve ibnes sebil feridatan minallah vallahu alimun hakim. Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak yoksullara, düşkünlere, zekat toplayan memurlara, gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara, hürriyetlerini satın almaya çalışan kölelere, borçlulara, Allah yolunda çalışıp cihad edenlere, yolcuya mahsustur. Allah pek iyi bilendir, hikmet sahibidir. Değerli izleyenler, zekat, nisap miktarı mala sahip olmayan fakir, yoksul, miskin ve borçluların hakkıdır. Peki zekat verirken nasıl bir sıra gözetmeliyiz? Zekat verirken yakınlardan başlamak daha faziletli olacaktır. Eğer şu kişilerden zekat alma durumunda olanlar varsa bu sırayı takip etmek bizim için daha güzel olacaktır. Kardeşler, kardeş çocukları, amca, hala, dayı ve teyzeler, onların çocukları, daha sonra diğer yakın akrabalar, zekat verecek olan kişinin komşuları, meslektaşları, daha sonra ise zekat verecek olan kişinin bulunduğu mahalle, köy, şehir halkı. Peki zekat kimlere verilmez? Hanefilere göre sayacağımız kişilere zekat verilmez. Kişi öncelikli olarak usul ve furuğuna, yani alt ve üst soyuna zekat veremez. Onlar annesi, babası, büyük anneleri ve büyük babalarıdır. Alt soyu olarak da kişi kendi kızına, oğluna, torunlarına ve torunlarının çocuklarına zekat veremez. Karı koca birbirine zekatlarını veremezler. Müslüman olmayanlara ve zengin olanlara, yani asli ihtiyaçları dışında nisap miktarı mala sahip olan kişilere zekat verilemez. Son olarak da babası zengin olan, ergenliğe ulaşmamış olan çocuğa zekat verilmez.